Merhaba, bugün size Samsung The Frame televizyonunun duvara montesini çekmek istiyorum. Böyle bir kağıt şablon vermişler. O koymak istediğiniz yere göre şablonu yapıştırıyorsunuz. Daha sonra da takacağınız ayaklar için şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Şöyle bir yapışkanımız var. Bundan koparıyorsunuz. Bu gördüğünüz ayakları monte ediyorsunuz. Sonra resmin üstüne tam denk gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Bu yapışkanlı şey kutunun içinde gelmiyor. Bu şablonla tabii ki bu kutunun içine geliyor. Biz hani böyle bir yapışkan var evde. O yapışkanla kontrol etmek için hani istediğimiz ölçülerde, istediğimiz yükseklikte yapıyor muyuz diye deneme sürümü açıkçası. Onun için kullandık. Gördüğünüz gibi yamuk olmuş biraz. Onu kontrol edip düzeltiyoruz. Duvarı deliyoruz. Unutmuşuz. Aslında post-itle şöyle bir şey yaparsanız duvara bunu buradan yapıştırıp böyle kıvırırsanız aşağıya tozları gitmez. Önce üçlük matkap ucuyla delik yerlerini işaretledik. Gördüğünüz gibi. Şimdi 8'lik matkap ucu beton olması gerekiyor. Delme işlemini gerçekleştiriyoruz. Dubeli yerleştirdik. Çakıyoruz. Dubelleri yerleştirdik. Televizyonu asmak için aparatı yerleştirdik. Vidaları da sıkmaya hazırlanıyoruz. Yani sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle yuvarlak bir şey konması gerekiyordu aslında önce. Biz onu unutmuşuz. Neyse, bunu da aklımıza geldi. Diğerini tekrar sökeceğiz. Ve siyah yuvarlak halkayı altına yerleştireceğiz. Su terazisiyle son kontrollerimizi yaptıktan sonra vidalarımızı iyice sıktık. Şimdi televizyonu asmaya hazırız. Şimdi bu The Frame televizyon modelinin özelliği ince televizyon. Gördüğünüz gibi arkasında hiçbir şey yok. İncecik. Peki televizyonun makinesi nerede derseniz işte kendisi bu. Şöyle fiber optik kablosu var. Aman içinden cam geçiyor. Çok iyi özen gösterin, çok dikkatli olun. Koparsa kırılma özelliği çok yüksek. Kırılırsa biraz yüksek fiyatı. Optik kabloyu televizyonun arkasına monte ediyoruz.
Şu parçayı şöyle göstereyim. Bu parçayı takmayı unutmayın. Şu parçayı takmayı unutmayın ama. Televizyonu duvara sabitledik. Ama gördüğünüz gibi su terazisiyle de ölçtük. Hafif bir yamukluk var. Bunu düzeltmek için adamlar şöyle bir şey yapmışlar. Televizyonu sağa ve sola doğru kaydırarak düzgün olmasını sağlayabiliyorsunuz. Sıra çerçevelerini takmaya geldi. Bu boşluk gördüğünüz yer televizyonun altına gelecek. Televizyonu duvara monte ettik. Artık istediğiniz gibi seyredebilirsiniz. İsterseniz de Samsung'un app'inden istediğiniz bir ressamın tablosunu koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çerçeve var şu anda tablonun kenarında beyaz. Onları isterseniz ortadan kaldırabilirsiniz. İsterseniz de kenardaki beyaz çerçeveyi yok edip full ekran yapabilirsiniz. Televizyon olarak da kullanılabildiği gibi salonunuzun köşesine güzel bir tablo olarak da kullanılabilen bu televizyonu tavsiye ediyorum. İyi seyirler. Görüşmek üzere.